Merhaba arkadaşlar. Üretim, dağıtım, tüketim ünitesi, üretim, dağıtım, tüketim ağı, diğer bir ifadeyle üretimin serüveni konumuzla karşınızdayız. Günlük hayatta birçok eşya kullanılır ve çeşitli yiyecekleri tüketiriz, onları yeriz. Bunların bir kısmı çeşitli işlemlerden geçerek kullanılabilir hale gelir. Bir kısmı ise işlem görmemiştir. Mesela domatesi dalından koparıp olduğu gibi tüketebiliriz. Onun ekstra bir işlemden geçmesine gerek yok. Ama öte taraftan e, eti hani aldığımız gibi çiğ şekilde tüketemeyiz. Onun bir işlem görmesi, bir pişmesi gerekiyor. Veya buğday tarladan topladığımız gibi tüketemeyiz. Onun önce un olması, sonra ekmek olma, hamur olması, e, ekmek olması, pişirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir kısım işlemler gerekiyor. Resme baktığımızda e, domatesin, biberin e, doğrudan tüketilebildiğini söyleyebiliriz. Peki ham madde nedir? Ham madde arkadaşlar, bir ürün veya mal oluşturmak için gerekli maddelerin işlenmeden önceki durumuna, yani ilk haline ham madde diyoruz. Mesela yeraltı kaynakları, tarım ürünleri, bunlar ham madde. Ekranda da gördüğümüz pamuk bir ham madde. Pamuk neyin ham maddesi olabilir? Pamuk ipliğin ham maddesi olabilir. Pamuk e, iplik dokunarak kumaş elde ediliyor. Kumaşın ham maddesi olabilir. İşlenmiş madde ise, işlenmiş madde ise bir maddenin işlenip şekillendirilerek oluşturulmuş yeni şekline işlenmiş madde diyoruz. Mesela ağaçtan önce e, kereste, sonra e, tahta elde edip ondan masa yapmak gibi. Veya ağaç özünden selüloz alıp ondan kağıt üretmek gibi, e, topraktan vazo yapmak gibi, metalden veya yine ahşaptan olabilir kaşık yapmak gibi, sütten peynir yapmak gibi. Şimdi bakalım verilen ürünlerin işlenmiş ürün mü yoksa ham madde mi olduğunu bulalım. Domates nedir arkadaşlar? Domates tabii ki ham maddedir. Yoğurt ham madde midir? Yoğurdun ilk hali yine yoğurt mudur? Tabii ki de değil. Süt, değil mi? Sütten yapılır yoğurt. Sandalye işlenmiştir çünkü ağaçtan elde edilir, keresteden elde edilir. Salça, domates salçası veya biber salçası. Dolayısıyla işlenmiş bir maddedir.
Fincan topraktan pişirilerek yapılır. Dolayısıyla işlenmiş bir maddedir. Zeytinyağı zeytinden elde edilir arkadaşlar. Dolayısıyla işlenmiş bir maddedir. Şeker, şeker kamışından veya şeker pancarından elde edilir. İşlenmiş bir maddedir. Havuç, havuç ham maddedir. Olduğu gibi bunu tüketebiliriz. Halı işlenmiş bir maddedir. Ve elbise arkadaşlar işlenmiş bir maddedir. Kullandığımız ürünler üç temel aşamadan geçerek elimize ulaşır arkadaşlar. Mesela birinci aşama üretim. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak amacı ile bir ürün ortaya çıkarmasına üretim diyoruz. Örneğin süt elde etmek gibi veya tarlada çiftçilik yaparak buğday elde etmek gibi, şeker pancarı elde etmek gibi. Peki üretim aşamasında ne gibi e, olaylar cereyan eder? Mesela bir çiftçi bu bir buğday üretirken önce tarlaya tohumunu atacak. Tarlayı işledikten sonra tabii tohumunu atacak. Sonra su ihtiyacı olduğunda suyunu verecek. Gübre ihtiyacı olduğunda gübresini verecek. E, ilaç ihtiyacı olduğunda ilacını kullanacak. Ondan sonra olgunlaşacak o buğday, hasat edecek. Hasat ettikten sonra ancak bir üretim gerçekleşmiş olur. Dağıtım, üretilen mal ve hizmetlerin tüketicilere ulaştırılması aşamasına da dağıtım diyoruz. Mesela bizim aynı çiftçimiz e, buğdayı elde etti, üretimi gerçekleştirdi. Onu götürdü un fabrikasına sattı. Un fabrikası aldı o ürünü, un elde etti. Un elde etti. Yani o da başka bir şekilde üretim gerçekleştirmiş oldu. Buğdaydan un üretmiş oldu. Sonra onu hamur yaptı. Yine bir üretim aşaması olmuş oldu. Sonra hamurdan e, ekmek yapıldı. Yine bir üretim aşaması olmuş oldu. Ekmek fırından çıktıktan sonra marketlere dağıtıldı. İşte dağıtım aşaması burada gerçekleşmiş oldu. İşte kamyonlarla e, veya daha küçük araçlarla dağıtım gerçekleştirilebilir. Dağıtım aşamasında işte araca yüklenir ürünler ve e, tüketicinin hizmetine sunulmak için marketlere veya e, bakkallara yönlendirilir. Süpermarketlere yönlendirilir. Tüketim aşaması ise üretilerek bize ulaştırılan bir ürünün veya malzemenin kullanım aşamasına tüketim denir. Tüketimde illa arkadaşlar bir şeyi yememiz gerekmiyor veya içmemiz gerekmiyor. Mesela bir beyaz eşyayı düşünelim. Beyaz eşyayı e, satıcısından aldıktan sonra biz onu artık tüketmeye başladık.
Tüketmeye başlamış oluyoruz. Televizyon aldık, buzdolabını aldık veya fırın aldık, onu bilgisayar aldık. Onu kullanmaya başladığımız anda aslında onu tüketmeye de başlamış oluyoruz. Tüketim aşaması gerçekleşmiş oluyor. Çünkü kullanım aşamasına tüketim diyoruz. İlla bunu hani ortadan kaldırmak olarak düşünmemek lazım. Ekmeği e, tüketmek, ekmeği yemek ama buzdolabını yiyemeyeceğimize göre veya bilgisayarı veya e, televizyonu onları da kullanarak tüketiyoruz arkadaşlar. Bu noktaya lütfen dikkat edelim. Ekmeğin üretim, dağıtım, tüketim aşamalarından anlatınız diyor. Az önce bahsettik zaten. Şimdi e, burada da slaytta da karşımıza çıkacak. Yine az önce söylediğim gibi bakın önce tarlalar sürülerek buğday taneleri tarlaya ekilir. Başak veren buğdaylar kuruyunca hasat edilir. Bakım süreci gerçekleşiyor. Öğütülür, un olur, su katılarak hamur haline getirilir. Fırınlarda ekmek olur. Buraya kadar üretim devam etti. Sonra dağıtıma geçiyoruz. Fırınlardan bakkallara, marketlere yolculuk eder. Bakın yolculuk ediyor. Dolayısıyla dağıtım sıcacık alınır. Kahvaltıda, yemeklerde yenilir. Dolayısıyla da tüketilmiş olur. Hangilerinin olduğunu zaten söyledik. Kağıdın üretim, dağıtım, tüketim aşaması. Kağıt, ağaç kesilir ve ondan elde edilen e, selülozla fabrikada kağıt üretilir. Sonra o kağıt e, kırtasiyelere satış için defter veya kitap yapıldıktan sonra satış için gönderilir. Buna dağıtım diyoruz. Siz oradan satın alıp kullanmaya başladığınızda da tüketim aşaması gerçekleşmiş olur. Birkaç tane soru bakalım arkadaşlar. Üretim, tüketim ve dağıtım aşamasında insan rol oynamaktadır. Tabii ki de insan rol oynamaktadır. Üzüm işlenmiş bir maddedir. Hayır, üzüm ham maddedir arkadaşlar. İşlenmiş madde değildir. Üretim sadece çiftçiler tarafından yapılır. Hayır, fabrikada da bir üretim gerçekleşebilir. Mesela bir televizyonun yapım aşaması da bir üretimdir. Bir buzdolabının, bir kağıdın yapım aşaması da üretimdir. Yeraltı kaynakları ham maddedir. Evet, ham maddedir. Onlar işlendikten sonra üretim gerçekleşmiş oluyor. Sonra tüketime geçiliyor. Bir de test sorusu bakalım. Buğdayın hasadından evimize gelene kadar geçtiği aşamalardan hangi meslek sahibi yer almaz? Çiftçi üretir. Nakliyeci onu tarladan e, şey, un fabrikasına nakleder. Fırıncı onu alır, un haline geldikten sonra alır, e, onu hamur haline getirir ve pişirir. Emlakçının buğdayın e, üretim, dağıtım, tüketim aşamasıyla çok da ilgisi yoktur. Sadece o belki tüketim kısmında, evimize eve geldikten sonraki tüketim kısmında e, yerini alabilir. Arkadaşlar.